Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'de yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tüm ayarlarımı fullleyeceğim ve öyle oynamaya çalışacağım. Win almaya çalışacağım. Daha sonrasında da ayarlarımı düzeltip size hassasiyet ve kontrol ayarlarımı göstereceğim. Şimdi buradan direkt biz bütün ayarlarımızı fullleyelim arkadaşlar. Ayarları hepsini fullledim arkadaşlar. Şimdiden göz zevkinizi bozduğum için özür dilerim. Direkt oyuna geçelim. Oyunda görüşürüz. Arkadaşlar Georgopol'u atladım direkt. Uçak en yakın buradan geçiyordu. Şöyle bir pompalımızı alalım. Oyunda bir tık ping var gibi. Alamıyorum bir şeyleri. İnenler var, güzel. Sakince biz hemen seriden loot yapalım. Abi loot'u almıyor. Bu niye ping çıktı ben anlamıyorum ya. Evet.
Çık amına çık çık çık.
Arkadaşlar bir tık sıkıntı olabilir. Hassasiyetler gördüğünüz gibi yüksek. Olsun, sıkıntı yok. Birinci olmaya çalışacağım. Aa, adam lan silah aga be. Lan vurmuyorum vurmuyorum. Sen gelsene buraya, gel gel. Canımı indirdi ya. Kardeşim vursam vururum zaten. Vursam vururum değil mi? Niye bana şey yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Allah seni. Allah kahretmesin. Bu nasıl hassasiyet? Tamam, sıkıntı yok. Yine de güzel başladık. Şöyle bir etrafa bakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben sakin sakin hemen temizliyoruz Georgopol'u. Buradan bir seriden şunları toplayayım ben. George Bull fazla dolu değil ya. Dur M7'yi alayım. Lan oğlum pompalıyı seçiyorum. Lan niye gelmiyor bu pompalı? Heh tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. M7'yi de aldım. Bak. Bak orada pusuyor. Orada pusuyor. Dur. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Yer mi lan bunu Anadolu çocuğu? Tamam. Şimdi sen gel buraya bak. Ben seni bir öldüreyim de. Ananı lan sıkıştım, dur tamam. Hop. Olmadı. Gel gel gideyim gel. Ya kardeşim burada saklamanın ne manası var? Oyun ya, oyun alt tarafı. Oh, bu da lootmuş. Arkadaşlar şuradan bisikletten bir arabayı alayım. Hop. Lan bisikleti bırakacaktım. Neyse tamam dur.
Adamlar dağda mı? Aynen dağda birini gördüm. Şöyle bir essem mi? Dur etrafına bakayım. İnmeyeceğim direkt. Ananı adam var. Oy, burası 2. Dünya Savaşı. Dur. Kardeşim sıkma. Arabaya sıkma. Gel buraya sen, gel gel bak. Bütün sinirimi sende boşaltacağım. Heh, lan oğlum buradayım lan. Lan yok oğlum sizde. Hop. Şimdi başka adam nerede var? Tamam, drop düştü. Drop'u alırız. Geliyor biri daha. Ananı. Ananı. Oy. <laughs> Arkadaşlar. Çok kötü çok. Bu hassasiyetle oynamak çok zor. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Vuracağım ben şimdi onu. Aa, araba varmış. Render almıyor. Tamam, güzel. Şimdi sonra sağdan bir açı alalım biz buna. Sağdan her türlü vururum ben. Aha, çatıda da biri var. Dur. İlk şu çatıdakini alayım. Oğlum vuramıyorum ki. Dur vuracağım vuracağım. Öyle böyle vurmaya çalışacağım. Tamam, güzel. Yani hassasiyetleriniz çok da kötü olsa bile her türlü oynayabiliyorsunuz yani az çok. Evet, evet. Bunu oynamak yenirse oyunun zevki çıkıyor bence, daha çok çıkıyor çünkü hani daha zor, böyle daha bir hoş oluyor. Bunu biz de aldık, tamam, bu kili de aldık. Kafama uçmasın da adam. Diğerinin kilini de alacağım. Hop hop hop, tamam. Arkadaşlar adamı kaçırdım, son adamı. Adam gitti arkadaşlarını kaldırdı. Bak şimdi seriden hemen alacağım pozisyonu. Ananı AMR, tamam evet. AMR de var elimde. Hemen bir açı alacağım. Şöyle uzaktan uzaktan kullanmak istiyorum AMR'yi. Çünkü ben tam AMR oyuna geldi, oyunu bıraktım. Şimdi böyle AMR'yi hiç kullanamadım. Şöyle tadından bir kullanmak istiyorum AMR'yi. Hop. Tamam. Ne yapıyor lan onlar? Oğlum bunlar kafayı yemiş ha. Bakayım başka ne yapıyor diğeri. Diğeri de oğlum vursam. Oğlum lan benim beynimi yaktı ha. Hop lan vuramadım. Ananı iki tane boşa gitti mermi. Zaten 10 tane var. Bak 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 bak. Yere yatmış beni vurmaya çalışıyor. Kardeşim elimde AMR var. AMR. Sen oradan beni M4 ile mi vuracaksın? Uzi ile mi vuracaksın? Allah aşkına yapma ya. Şimdi seriden ben bir açı alayım şunlara bak. Ben size ne yapıyorum bak. Size ne yapıyorum. O AMR mermisini bana harcattınız ya. Tamam. Yok yok, AMR ile vuracağım, AMR ile. Yat kardeşim aşağı yat. Uykun geldiyse yat. Seni ben direkt alayım da. Ananı araba geliyor.
Oğlum ne oluyor? Bas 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 bas. Tamam bunu aldık, dur. Alan hepsi aşağı atladı. Hepsi aşağı atladı. Kaç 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 kaç. Kaç. Lan içeride adam var. Atla lan oğlum, beynim durdu, dur. Tamam dur, sıkıntı yok. Şuradan hemen kaç. Adam var. Gel kardeşim aşağı. Hemen bunu da alayım. Tamam aldım. Gel bakalım. Aha adam orada. Adam orada. Dur bekle. Dolsun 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 dolsun. At. Şarjör değiştir, tamam. Şimdi gel. Şimdi gelsene sen. Gel gel. Gel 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 gel. Nerede? Tamam yukarı çıktı. Şunu ben alayım. AMR mermi bitti zaten. Hay bunda da 20 mermi kalmış. Sıkıntı yok. 20 mermi 20 mermidir. Gel kardeşim. Yukarıda ayrı iki takım var. Aha yatmış. Ananı! Ananı! Hassasiyet yüzünden öldüm. Çeviremedim. Arkadaşlar ikinci oyuna direkt başladım. Benim amacım burada oyunu bitirmek yani. Sonuna gelmek. Hemen şurada Bluetooth yapalım seriden. Oğlum bir şey çıkmadı lan. Aha tamam. AK güzel. AK bir de alsak tamam. Dur dur gel gel adam var. Gel hop. Tamam bunlar silahsız. Kardeşim hızlı atlayacaksın, öyle yavaş yavaş atlamak olmaz. Sana gel. Tamam. Bunu da aldık. Güzel. Var. Aa, biri daha var. Oğlum burada kapı yokmuş, dur. Bu da mı silahsız? Gelsene sen de kardeşim. Aga be. Aga yapacak bir şey yok. Oyunun kuralı bu. Tamam. Bunu da aldık. Tertemiz. Burada bir S12K'lı adam vardı. 20 kişi vurdu. 20 kişi. Dur onu öldürmeye çalışacağım seriden. Aha burada. Vurdu. Kardeşim sen misin o S12'li? Dur bakacağım S12 bunda mı? Aynen aynen bu adından evet. Konuşamadım. Aha fişeği de var. Tamam fişeğini de alayım seri. Tamam. Bu hayvan hepsini vurdu. Oğlum bu nasıl hassasiyet? Bu nasıl hassasiyet? Bir AVM'mi hop ananı nereye deniyorsun nereye? Dur hemen hemen seriden dalacağım ben bunlara. Bu uçma olayı çok güzel. Ama çok yavaş ya. Baksana şuna. Koşsam daha hızlı ama işte neyse tamam güzel özellik diyelim. Biz PUBG Mobile dünyanın en güzel oyunu.
Kardeşim sen bir yat aşağı. Tamam. Var mı arkadaşı? Etrafıma bir bakayım. Arkadaşı yok, yukarıda kimse yok. Aa, arkadaşı da var. Gel kardeşim. Ah lan. Bak bak, kardeşini omuz diyordu ama yapacak bir şey yok. Ölmek de var. Ölüm, evet. Devam edelim arkadaşlar biz. Oğlum adam karşıya atladı, dur. Hemen koşayım. Ananı hepsi geldi. Ananı. Kaç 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 kaç. Aa. Arkadaşlar ben adamı sola gitti diye gördüm. Tek kişi. Adamlar iki kişiymiş. Hep sağdaymış. Kafam çorba oldu, evet. Sıkıntı yok. Kardeşim. Sıkmana gerek mi vardı şimdi? Bak bekle bekle dur. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Bekle şu yukarıda bir durayım. Oy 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 oy. Nasıl sıkıyor? Kaç kaç AVM atan da var. İlk başta benim AVM'liyi vurmam lazım. Buna çatışırken AVM'li kafama vurabilir. İlk şu AVM'liye ben bir açı alayım. Sonra seninle ilgileneceğim kardeşim. Nerede o AVM'li? Göremiyorum. Aha çatıda. Gel sen gel, bekle dur. O beni unuttu arkadaşlar. Şu an gittiğimi zannediyor. Ama bilmiyor ki biz savaştan kaçmayız. Gel buraya gel. Yat lan aşağı. Heh, ne olacak şimdi? Ya şimdi ne olacak? Gel buraya. Şimdi panikledi, tamam. Oo bu bizi nereden vurdu? O sporcu falan mı diyor falan. Tamam neyse öyle bir şey demiyordur da. Tamam devam edelim. Oğlum bu nasıl indi aşağı, arkadaşını kaldırıyor hemen. Hemen şuradan bombalayayım da ben siz aklınız başınıza gelsin. Ananı bombayı elinden bıraktı. Gir içeri, gir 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 gir. Bir aşağı atladı. Aha bot var. Ne olursa olsun botu alırım ben. Tamam botu baydım, güzel. Yat lan aşağı. Alo oğlum botu bitirdi ya. Aptal herif ya. <laughs> Ya Allah'ım botumu öldürdü ya. Neyse haram olsun hakkım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aha. Burada bir tık çatışma var. Adam var mı? Aa adam da var. Kardeşim sen şu mermiyi al bir güzelce. Ben seriden bunun üstüne basmaya çalışacağım. Arkadaşları yok gibi.
Aha arkadaşları var. Dur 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 dur. Bekle bekle bak. Sen kime sıkıyorsun? Ha? Ye iki tane mermiyi, tamam. Hemen seriden bir cam basmam lazım. Şunu bir içeyim. Sola da sis atmam lazım arkadaşlar. Soldan kör kurşuna gitmek istemiyorum. Aha bana mı bakıyor? Kardeşim ne bakıyorsun bana? Ha? Neye bakıyorsun neye? Mermi yemek mi istiyorsun ağzına ha? Tamam dur, dur. Kendi kendimi gaza getirmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden susuyorum. Bu arada video sonunda arkadaşlar hassasiyet ve kontrol ayarlarımın hepsini göstereceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz ya da videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz tüm ayarlarıma. Aha nerede? Var mı kimse? Yok, tamam seri. Hadi basalım, bas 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 hop. Abi şu özellik fena ya. Koşuyor ya. Efsane bir şey bu ya. Var mı kimse? Etrafta kimseyi göremiyorum. Kaldı 4 kişi zaten kocaman alanda. Şöyle bir yukarıdan etrafa bakacağım. Kimse var mı diye. Abi bu ne? Bomboş her yer ya. Biri ateş etse de vursak ya. Aa biri ne yapıyor orada? Kardeşim ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun? Bana bir söyle, orada ne yapıyorsun? Tamam bugün bunu kendi kaderine bırakacağım arkadaşlar. Araba falan var. Aha. Gel gel. Sen buraya gelsene. Arkamdan sıkıyorsun. Kardeşim arkamdan değil, tamam mı? Önümde. Ha, neyse dur. Yanlış oldu o kelime. <laughs> Sıkıntı yok. Hemen ben şunları bir basayım. Son adam kaldı zaten. Son adamı aramak istiyorum. Ne yapıyor? Oğlum adam bulamıyorum lan. Aha. Dur. Ezemedim. Ah lan. Oğlum tamam tamam. Vurmuyorum tamam. Tamam vurmuyorum. Alo. Kardeşim korna basıyorum. Anlasana, durdum işte. Lan oğlum ezmeye çalışmıyorum. Durdum. Oğlum niye sıkıyorsun? Kardeşim vurma bak, vurma. Allah seni kahretmesin. Neyse arkadaşlar, yenileceksek buna yenilelim. Hiç sıkıntı değil.